Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR 500 modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, para, nugget, altın parçacıkları ve sondajcı arkadaşlarımıza, sondajcı abilerimize 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Bu ürün 4 antenli. Ayrıca 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde satılıyor. Her yerden temin edebilirsiniz. Bu ürünün Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. 4 antenli 500 metre mesafede tarama yapıyor. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 300 metre, define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Thor efsanesinin en son versiyonu Thor HR 500 modeli. Hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına, bakın peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ayrıyetten ben taksit falan istemiyorum derseniz de PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Bu şekilde kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını veriyorsunuz. Parasını verip alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar Tayvan malı pointer. 9 voltluk pille çalışıyor. Mükemmel bir derinlik. Bakın 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Yani çok uçuk rakamda para vermenize gerek yok. Derinliğe bakın. 5 ile 10 santim. Yani bu maksimum pointerlerin hani en pahalısını kafa tutar. Tayvan malı. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden veyahut da beni telefonla arayabilirsiniz. Telefon numaralarım 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Bakın yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Ondan sonra almış olduğunuz da ürün elinizde kalır. Bu ürünü ister dükkanımıza da gelip de temin edebilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Şöyle on off düğmesinden açıyoruz. Bastık. Sadece altın. Şöyle gösterelim. Geri geri geliyorum. Gümüşümüz burada. Altınımız burada. Mesafeyi açtım. Bu ürünü Edirne'den Hakkari'ye satışını yapıyoruz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi.
Bakın cihaz sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Yani mineral kalibrasyon olayında filan cihaz içine gömmelidir. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmiyor ve antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Demek ki gömü 2 metrede değil 4 metrede. Anteni, sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10. İkinci antenden 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Bakın arkadaşlar, şimdi gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşümüz de burada. Yine aynı şekilde uzaklaşıyorum. Ne yere ne yukarı. Şu stabil. Şu şekilde tuttuğunuz zaman normal cihaz taramasını yapıyor. Bakın orada altını hiç görmüyor, gümüşü görüyor. Gümüşün üzerine geldiğim zaman da bakın sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Yine söylüyorum, aynı şeyleri papağan gibi tekrarlıyorum ama fark etmiyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Bakın arkadaşlar, cihazın altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşlukta, elmasta, para, nugget, altın parçacıklarında ideal bir şekilde antenlerden derinlik alabiliyorsunuz ve tespitini yapıyor cihaz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Alan vatandaşlarımız, müşterimiz hepsi memnundur. Hani bunu Avrupa'daki, Azerbaycan'daki müşterilerimiz de sondajcı abilerimiz için hitap ediyor. 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Onda da derinlik 50 metreden başlıyor. Onu da anlatayım. Su normal bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı 50 metreye getirdiniz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye göster. Dönüyorsunuz, sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de suyu 50 metreye getirdiğimizde cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metrede. Dönmüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki suyumuz 100 metrede. Sondajcı abiler için söylüyorum. Mükemmel bir cihaz. Yani aldığınız zaman araziye çıktığınızda suyu %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan suyu %100 bulur. Biz eminiz. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 TANER TAŞKIN ben. Hedefdedektör.com sitemizden de buyurun temin edebilirsiniz. İyi günler.